Savaşı, Ukrayna'nın direnişi, mücadelesi, Ukrayna'ya verilen yardımı ile Ukrayna askerleri bu durumu kendi aleyhine, kendi faydasına çevirdiler diyebiliriz. 11 Kasım'da Herson gibi büyük bir şehir Ukrayna askerleri tarafından Ruslardan temizlendi ve şu anda Ukrayna askerlerin esas noktası, yani son noktası Kırım diyebiliriz. Kırım ile her şey başladı, Kırım ile bitecek diye düşünüyoruz. Burada Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye Cumhuriyeti'nin halkına büyük teşekkür bildirmek istiyorum. Savaşın başından beri hem Türkiye Cumhuriyeti devlet olarak hem Türkiye halkı Ukraynaların yanında yer alıyorlar. Ukrayna'da Bayraktar ismi çocuklara koyuyorlar. O kadar biliyorlar, o kadar seviyorlar. Nasıl 100 sene önce Türkiye halkı Kurtuluş Savaşı'nda kendi iradesi, kendi geleceği için savaşıyordu. Aynı şekilde Ukraynalılar da şimdi kendi çocukları, kendi toprakları için savaşıyorlar. Ve bunun için mücadele veren halk sonsuza dek haklıdır.